Şimdi fibromiyalji nedir? Fibromiyalji özellikle kadınların, erkekleri de oluyor ama kadınları daha fazla. Tabii onu tedavi eden bizlerin de e, ne diyeyim, başının belası mı diyeyim veya en fazla bizi zorlayan e, kısım mı diyeyim tedavideki yöntem. Şimdi fibromiyalji dedim. Fibro, fibroz bantlardan e, ortaya çıkmış. Miyalji de kas ağrısı. Eskiden çok kullanılan fibromiyalji. Fibromiyalji aslında e, zaman zaman fizik tedaviciler arasında da işte kas romatizması gibi de değerlendiriliyor. Ama esasında temelde hiçbir organik bozukluk olmadan, çünkü dünya kadar bunlarda tedaviler şeyler yapılmış, e, dünya kadar e, araştırmalar yapılmış, kas biyopsiler yapılmış, kasta bir bozukluk bulunmamış. Daha çok kişinin emosyonel, yani stres veya duygu dur- e, bozukluğu durumuyla e, ortaya çıkan, stresli durumları da çok alan yaygın vücut ağrısı. Vücutta on sekiz madde vardı, şey on sekiz, vücutta on sekiz nokta vardır. Bu on sekiz noktaların hepsi ağrılıdır. Eskiden tanı yöntemi olarak bu on sekiz noktanın eğer on biri veya daha üstünde ağrılı ise biz buna fibromiyalji derdik. Ama fibromiyalji daha sonra tamam bu noktalar önemli ama onun yanında işte bağırsak alışkanlıkların değişmesi, e, duygu durumunun değişmesi, e, kas ağrılarının olması, yaygın ağrıların olması, kişinin kendini devamlı yorgun hissetmesi, anksiyete, e, moral bozukluğu olması, devamlı hasta ağrı çektiği için moral bozuluyor, e, depresyona giriyor veya e, uyumsuz oluyor. Bunun gibi gerçekten e, tedavisinin de zor olduğu, çünkü ataklar halinde oluyor. Yani iyi olan kişi işte on iki ayın hepsinde olmuyor. Bazen e, aralıklarla oluyor. Yaz dönemi düzeliyor. İşte moral motivasyonu iyi olduğunda hastanın ağrıları azalıyor gibi çok çeşitli e, şikayetleri var hastaların. Yani gerçekten çok zor. Tabii o tedavisinde de e, bizim hani klişeleşmiş e, tüm dünyanın uyguladığı işte antidepresan, antikonvülzan dediğimiz ilaçlar var. O normal bildiğimiz kas gevşetici veya diğer şeylerin çok çok az oluyor e, faydası. En önemli e, tedavi yöntemimiz onda antidepresanlar. E, epeyce hastamız oluyor ve hastalarla e, tedavi yöntemleri konusunda hem anlaşıyoruz hem de onlara önerilerde bulunarak tedavi etmeye çalışıyoruz.